Bu ne ya? 200 lira kesmişler benim hesaptan. Niye ki? Üf.
Yakari Bank'a hoş geldiniz. Lütfen yapmak istediğiniz işlemi sesli yanıt sistemine...
Müşteri temsilcisi.
Lütfen yapmak istediğiniz işlemi ses...
Müşteri temsilcisi be ya. Kanlı canlı insan. Ademoğlu. SSK'lı çalışan.
Belirtilen sürede bir tercih yapmadınız.
Şuracıkta banka şubesi vardı.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ulan namussuzlar. Burada da mı be? Müdürün yok mu senin?
Kayıp ve çalıntı kredi kartı işlemleriniz için 3'ü,
Bankacılık bu değil. Et ete değecek.
otomatik ödeme talimatı için 4'ü tuşlayın.
Bana organik köy bankacısı lazım. Bulacağım ben onu. Çok büyük yemin ettim. Taksi.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Fuck you.
For English press 9. Annenizin kızlık soyadı.
Anamı karıştırma bak.
Buyurun.
Neredesin lan sen?
Lütfen 12 haneli TC kimlik numaranızı giriniz.
Ulan yoksa... Lan sizin kanınız kurumuş be. Ben hesabımı kapatıyorum aga.
Nuri Bey, ben İsmail. Nasıl yardımcı olabilirim?
Oo geçti geçti.
Hesabınıza 200 TL para puan yüklendi Nuri Bey.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Yardımcı olabileceğim başka bir konu var mıydı Nuri Bey? Valla.